Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Kazanan içimden herkese selamlar. Elimde Xiaomi Note 10 Pro bir cihazımız var. Bu cihazımız arkadaşlar müşterinin reklam ile ilgili bir sıkıntısı var. Herhangi bir uygulamada hep değişik değişik ve uygunsuz reklamlar geldiği için bize getirdi. Biz de buna hot reset işlemi yapacağız. Hot reset işleminizi yapmadan önce lütfen bilgilerinizi yedekleyin sonra yapın. Eğer bilgilerinizi yedekleme yapmazsanız cihazındaki tüm veriler silinecektir. Bilginiz olsun. Cihazımızı kapatıyorum. Kapattıktan sonra titreşim sesi gelecek. Evet. POR tuşu ses açma tuşuna uzun bir şekilde basıyoruz. Bastıktan sonra arkadaşlar mi yazısı geldikten sonra elimizi bırakıyoruz ve şu an my menu modu gibi. ses kısmına ses açma ile aşağı inip yukarı çıkma komutu vereceğiz. Ses kısmı ile VIP data diyoruz. Portuşunu tuşunu onaylayarak tekrar VIP aldi diyoruz. Aşağı gelip kontrol diyoruz ve cihaz şu an hard reset işlemi başlıyor. Ve yeniden başlatıyoruz. Ve böylelikle işlemimiz tamamlanmıştır. Ve belki bu